Merhaba. Hazır Bencil Kız doğmuşken dünyanın da doğuşundan ve insanlık tarihinden kısaca bahsedelim. Dünya var olduğundan beri milyarlarca insan doğdu ve öbür tarafa doğru yol almaya başladı. Peki bu insanların ortak noktası neydi? Hepsinin farklı olması. Farklı olmak da bir ortak noktadır. Peki insanlık tarihindeki en büyük acıların sebebi neydi? Hepsinin farklı olması değil mi? Peki bu sisteme neden alıştık? Farklılıklarla birlikte bütünün parçası olmaktansa, yapbozu tamamlamaktansa neden bu sisteme alıştık? En güzel örneğini Kafka'nın kitabında görebilirsiniz. Kafka'nın Dönüşüm kitabında adı neydi? Gregor Samsa. Bir sabah uyandığında böceğe dönüşüyor. Peki bu insan ailenin bütün çıkarlarını koruyan, bütün yaşamsal faaliyetlerini sürdürmesi için para kazanan insan böceğe dönüştüğü zaman neden ötelenmişti? Neden ölüme öyle çaresizce bırakılmıştı? Eğer kitap okumayı sevmiyorsanız sesli kitabı deneyin. Öneriyorum. Peki, bakarsal ve çıkarsal bu dünya düzeni oyununda neden bu sisteme alıştık? Yine soruyorum. Göz teması kurmuyoruz birbirimizle. Sadece bakıyoruz öyle. Bakıyoruz, görmüyoruz. Bir elin beş parmağı bile eşit değilken, yüzümüzü ikiye böldüğümüz zaman sağımızla solumuz bile eşit değilken, bazıları hariç, neden bu öteleme? O zaman kendini de ötele. Yoktan say. Neden? Bizler bütünün parçalarıyız. Milyarlarca insan var ve milyarlarca farklı anlama biçimi var. Dolayısıyla farklı anlatım yöntemi var. Peki bu farklılıkları bilen ve bu farklılıklardan öteleştirildiğimizi fark eden insanlar bu farklılıkları görüp bu farklı anlatım biçimlerini gördüklerinde neden kendilerini öteleştiriyor?
YouTuber olmadan önce YouTube kanalındaki YouTuber'ları izliyordum. Tekerleme gibi oldu değil mi? Altlarına yorumlar yapıyorlardı. Bakıyordum. Hepimiz aynı amaç için. Kimimiz güldürerek, kimimiz ağlatıp düşündürerek, kimimiz makyaj nasıl yapılır, kimimiz kişisel gelişim için, kimimiz bu kişi kimdir diye ne yapıyoruz? Hayata bir şeyler katıyoruz. Peki neden birbirimizi beğenmiyoruz? Birlikte olma zamanı. YouTube'un sloganı neydi? Broadcast yourself. Yani kendini yayınla. Yayınlanın kelime köküne inersek yay. Yayılmak. Bir taş atıyorsun dalga dalga, kelebek etkisi gibi. Buradan tüm YouTube'a YouTube maşallah diliyorum ve tüm YouTuber'lara selamlar diliyorum. Hep birlikte bütünün parçalarıyız. Sen yoksan her şey eksik. Sen yok varsan her şey tamam.
Yok varsan.
Yok varsan.